Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Bin yaşındaymış kadar tecrübeli, daha dün doğmuş gibi gencim. Vatan, millet, bayrak aşkıyla olmuşum deli. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Demokratik, hür kuşlar gibi özgürüm. Gurur dolu geçmişim, dünüm, bugünüm. Asırlık bir çınar kadar güçlüyüm. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Al bayrağa renk veren benim kanım. Bu toprağı sulayan benim kanım. Bu köhne tarihe sığmaz ki şanım. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Ben Cumhuriyet'in kucağında doğdum. Ben Cumhuriyet'in kollarında büyüdüm. Ben Cumhuriyet'in kucağında öleceğim. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. ATA'mın gönlüne tahtımı kurdum. Sevgi hamurunu burada yoğurdum. Bin yıl sonrasını bugünden gördüm. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Soyum TÜRK'tür. Gururluyum, şanlıyım. Edirneli, Malatyalı, Erzurumlu, Vanlıyım. Vatanım bana, ben vatana bağlıyım. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Ne mutlu.